Hepinize tekrardan günaydın Sayın Hakan Alpay Hocam ve sevgili Türk Karate Televizyonu izleyicileri. Bu aksaklık için özür dilerim. Elektronik veyahut da dijital teknolojiye ayak uyduramayınca bazen bu tür sıkıntılarla karşılaşmamız mümkün olabiliyor. Ancak bu sunuları bir emek karşılığı hazırlayınca istedim ki benim hazırladığım sunuyu siz de ekranda görebilirsiniz. Yoksa benim okumam çok fazla bir şey ifade etmiyor. Yine kovid on dokuz pandemisiyle ilgili olarak demin konuşmamıza o şekilde başlamıştık. Lütfen sosyal mesafe kurallarına uyalım, ellerimizi yıkayalım, maskemizi taka-, takalım, yaşlılarımızı altmış beş yaş üzerini de bu hastalığa bulaşmaktan uzak tutalım. Evet, bugünkü konumuz ön çapraz bağ yaralanmaları. E, demin de göstermiştim. Editörü olduğum TOTBİD, Ortopedi ve Travmatoloji, görmüş olduğunuz gibi TOTBİD dergisi ön çapraz bağ yaralanmaları ile ilgili. Eğer arzu ederseniz TOTBİD dergisi diye web sayfasına girdiğinizde sayının ilgili makalelerine ulaşmanız mümkün. Evet, her zaman olduğu gibi önce anatomi ile başlıyoruz. Yine tekrarda zarar yok. Anatomiyi hepimizin bilmesi gerekiyor. Hangi organımız neresi yaralandı, sakatlandı ve bunun iyileşme süreci, spora dönüş sürecimizle ilgili bilgi sahibi olmamız gerekiyor. Evet, ön çapraz bağ dizin dengesini sağlayıcı dört ligamandan biri. Bunlar ön çapraz bağ, arka çapraz bağ, iç yan bağ ve dış yan bağ. Dizin içerisinde, diz eklemi içerisinde uyluk kemiği ile kaval kemiği arasındaki çapraz istikamette seyreden bağlar. Demin de göstermeye çalışmıştım. Yaklaşık olarak bu bağımızın uzunluğu, bakın burada kalemle itiyorum, dört santimin altında, yaklaşık otuz sekiz milimetre. Ama bu otuz sekiz milimetrelik on bir milimetre genişliğindeki bağın tedavisiyle ilgili yıllardır süren o kadar çok problemler söz konusu ki sporcunun performansını, spora dönüşünü etkileyen bu bağ yaralanmalarını burada sizlerle paylaşmak istedim. Evet, gördüğünüz gibi yine diz maketimiz. Önden baktığımızda yukarıda quadriceps tendonu, aşağıda patellar tendon, diz kapağı kemiği, iç menisküs, dış menisküs. Yine arkadan baktığınızda bu sağ diz, iç menisküs, dış menisküs, arka çapraz bağın ve yine yan görüntüde de burada quadriceps tendonu, patellar tendon ve diz kapağı kemiğimizin görüntüsü. Kemikleri mutlaka birbirine bağlayan arada bağlar, kapsüller ve buna benzer yapıların olduğunu zaten biliyoruz. Bu da İnsan vücudundaki gerçek ön çapraz bağ, yukarıda uyluk kemiği, aşağıdaki kaval kemiği ve ön çapraz bağ. Ön çapraz bağ dediğim gibi diz eklemi içerisinde yukarıda uyluk kemiği, aşağıda kaval kemiği ve çapraz istikamette seyreden, bakın burada da gördüğümüz iç yan bağ. Bu da dış yan bağ. Dış yan bağ da kamış kemiği ile yukarıdaki uyluk kemiği arasında seyreden bir bağ. Konu geçmişken iki kemik, uyluk kemiği ile kaval kemiği arasındaki yastıkçıklar, menisküsler. Bu vesileyle menisküsler bir yaralanma olmayıp bir organ ismi olduğunu, yaralanmanın menisküs yaralanması veya menisküs yırtığı geç şeklinde geçtiğini bilmemiz gerekiyor. Evet, ön çapraz bağın bazı fonksiyonları var. Bunlar iç ve dış menisküs ile diz ekleminin kıkırdağının bütünlüğünü koruyor. Dizin dengesini sağlıyor. Eğer ön ve arka çapraz bağ olmasaydı bizim dizimiz bakın şu istikamette, ön arka istikamette veyahut da değişik istikametlerde hareket edecek ve eklemin yüzeyini örten parlak kıkırdak tabakasının aşınmasına veya zarar görmesine neden olacaktı. Yaralanması aslında oldukça sık. Ee, dış kaynaklı verilere göre mesela örneğin Amerika'da yılda iki yüz iki yüz elli bin civarında ön çapraz bağ yaralanması oluşuyor. Bu da yaklaşık yüz bin kişide otuz sekiz kişi anlamında, erkeklerde kadınlara göre, e, pardon kadınlarda erkeklere göre biraz daha fazla. Görüldüğü yaş daha ziyade on beş ile kırk beş yaş arasında. E, tedavisi gerekiyor çünkü eğer tedavi edilmez ve dizde bir gevşeklik söz konusu olursa bu sefer kıkırdakta erken aşınmalar oluşabiliyor. Ama ön çapraz bağ ameliyatından sonra da spora dönüş süresinin altı ay gibi uzun bir süre, altı sekiz ay gibi uzun bir süre olduğunu biliyoruz. Peki bu yaralanma nasıl ortaya çıkıyor? Özellikle dizimizin hiperekstansiyon dediğimiz bu geriye doğru zorlanması durumunda. Bakın şurası, şurası dizimizin ön tarafı. Geriye doğru dizimiz zorlandığında ön çapraz bağın üzerine aşırı şekilde yük gelebiliyor. Yine sağ dize önden baktığınızı düşünün. Dizin bu şekilde dışarıya doğru zorlanması durumunda ön çapraz bağımızda zorlanmalar ve yırtılmalar oluşabiliyor. Dize gelen direkt darbelerde ve özellikle de koşu esnasında veya hareket esnasında aniden durduğunuzda ayak yerde sabitken vücudun ileriye doğru gittiğini düşünün. Diz bölgesine aşırı zorlanma geliyor. Ee, yıllarca Karate'de antrenör arkadaşlarımızı hep şunu konuştuk. Ayağınız sabitken, örneğin sol ayağınız yerde sabitken sağ ayağınızla tekme tekniği uygularken eğer sol ayağınız yerde sabit kalır, vücut üzerinde dönerse dizinize mutlaka aşırı bir yüklenme getirirsiniz. O yüzden yerdeki ayağınızın teknikle beraber hafif hareket ve dönme yapması gerekiyor ki dizinizde bir zorlanma olmasın. Tekrar söylüyorum. Özellikle bu yaralanma örneğin futbolda koşarken veya karate gibi sporlarda hareket halindeyken aniden durduğunuzda ayak durur ama vücudun ön kısmı, üst kısmı harekete devam eder. İşte harekete devam eden üst kısım diz ekleminde zorlanmalara neden olur. Yine ayak sabitken, bir ayak yerde sabitken diğer ayakla yapılan tekme tekniklerinde bu ayağınızın sabit kaldığını düşünün ama bunun üzerinde bakın vücut döndüğü zaman bu diz bölgesine mutlaka bu döndürücü kuvvetler, rotasyonel kuvvetler etkili. Bunun için teknikle beraber ayağınızın hafifçe dönmesi gerekiyor. Yoksa ileride menisküs ve diz bölgesiyle ilgili ciddi sakatlıklarınızın olacağını bilmekte fayda var. Risk faktörlerimiz var. Bu risk faktörleri sporun özelliği olabiliyor, çevresel faktörler olabiliyor veya sporcuya bağlı olabiliyor. E, sporun özelliği yüksek risk faktörleri, yani koşuyla ilgili, hareketle ilgili, bu karate olabilir, judo olabilir, futbol olabilir, basket olabilir veyahut da tenis olabilir. Ama tabii durağan sporlarda veyahut da yüzme gibi sporlarda böyle bir yaralanma beklemiyoruz. Çevresel faktörler çok önemli. Spor yapılan alanın zemini çok önemli. Örneğin e, tataminizin kaydığını düşünün. Bir zamanlar böyle kaygan zeminli tatamiler vardı. E tabii düştüğünüzde veya o bölgeye ne yazık ki düşerken darbenin gelmesi neticesi ön çapraz bağınızın yırtılabileceğini bileceksiniz. Her zaman üzerinde özellikle durduğumuz sporcunun antrenmandan önce iyi ısınmaması, esneme hareketlerini yapmaması, e, hormonal faktörler önceki slaytlarda bayanlarda erkeklerden daha fazla görüldüğünü yazmış, söylemiştik. Çünkü bayanlardaki hormonal faktörler nedeniyle bu e, hastalık veyahut da ön çapraz bağ yaralanması daha sık görülebiliyor ve dizin anatomik özelliği ön çapraz bağın uyluk kemiğinde yapıştığı şöyle bir çentik var. Eğer bu çentik yapısal olarak dar ise, yapısal olarak darsa ön çapraz bağ yaralanmaları bu kişilerde daha fazla olabiliyor. Demek ki çevresel faktörler, sporcunun kendisine bağlı faktörler veya sporun özellikleri nedeniyle ön çapraz bağ yaralanma riski artabiliyor.
Peki hasta bize veya sporcu bize hangi bulguyla geliyor? Özellikle dizinden bir popping, yani bir patlama sesinin geldiğini ifade ediyor. Yani yataktan kalktınız, dizinizde ağrı var, ön çapraz bağınız böyle bir zorlamayla veya yataktan kalkmayla yırtılmaz. Ama aktivite esnasında ön çapraz bağı kopan bir sporcu dizinden genellikle popping adı verilen bir sesin geldiğini ifade eder. Ve tabii bu esnada dizde bir boşalma ve güvensizlik hissi veyahut da bir boşluğa düşme hissi ortaya çıkacaktır. Kısa süre içerisinde diziniz şişer. Yani dizinizin konturları, çevresel girinti ve çıkıntıları silinir. Tabii sporcu genellikle aktivitesine veya sportif faaliyetine devam edemez ve diz hareketleri kısıtlıdır. Ama özellikle dizden ses gelmesi, dizin kilitlenmesi, şişmesi ve aktivitesine devam edememesi önemli. Tabii ön çapraz bağ yırtığıyla beraber olan yaralanmalar var. Özellikle de kova sapı tarzındaki menisküs yırtığında hastanın dizi kilitlenir. Kilitlenmenin anlamı şu: yırtık olan menisküs parçası veyahut da ön çapraz bağın güdüğü diz eklemi içerisinde kilitlenmeye neden olur. Dizinizi tam düzeltemezsiniz. Yani dizinizi tam düzeltemediğiniz duruma da biz kilitlenme olarak ifade ediyoruz. Demek ki öykü, travmanın şekli ve hastanın ifadesi, popping, fizik muayene, tabi dize bir takım manevralar yaptırarak muayene etmek mümkün ama ağrılı bir dizi muayene etmek de zor. Geldiniz, spor yaralanmasından hemen sonra diziniz şiş, hareketleriniz ağrılı. Böyle bir dizi muayene etmek öyle çok da kolay değil. Çünkü ağrılar söz konusu olabiliyor. Sonra röntgen çekiyoruz, M R çekiyoruz ve gerekirse diz eklemindeki sıvıyı boşaltıyoruz. Klinik değerlendirmede en çok yapılan iki tane test var. Demin de bahsettiğimiz gibi ön çapraz bağımız dizimizin içerisindeki şu bağ. Bu bağ ne işe yarıyordu? Kaval kemiğinin öne doğru gelmesini engelliyor. Dizimiz kıvrıkken, dizimiz kıvrıkken, pardon, e, dizimiz kıvrıkken şöyle dizi e, öne doğru çektiğinizde eğer bu bağınız kopuksa diziniz öne doğru gelir veya kaval kemiğiniz öne doğru gelir. Bu bir muayene yöntemi ki bunun ismi öne çekmece testi. Yine aynı şekilde e, diziniz yaklaşık otuz derece kıvrıkken bu ön çapraz dizi kaval kemiğini öne doğru çektiğinizde eğer bu yukarı doğru geliyorsa yine dizinizde bir gevşeklik var. Tekrar etmekte fayda var. Ön çapraz bağımız kaval kemiğinin öne doğru gelmesine mani olan bir yapı. Eğer bu yapı veyahut da ön çapraz bağ kopuk olursa muayene esnasında, muayene esnasında bu tibiayı öne doğru çektiğinizde eğer kopuk varsa tabii bu kadar gelmiyor. Gelme miktarı birkaç milim kadar. Öyle e, santim olayında değil, birkaç milim kadar dizinizin öne gelmesi söz konusu olabiliyor. Ön, öne çekmece testi, Lachman testi denilen bir başka test daha var. Bu çok önemli değil, bilginiz olsun diye söylüyorum. E, ama bu muayeneleri yaparken diğer sağlam olduğu belirtilen dizle de kıyaslayarak yapmak lazım. Çünkü bazen yapısal olarak ön çapraz bağ kişilerde zaten doğuştan esnek olabiliyor. Onun için diğer dizle kıyaslamalı yapmakta fayda var. Klinik muayeneden sonraki ağrılı bir dizde yalnız bunları yapmanın zor olduğunu söylemiştim. Ee, önce kanı boşaltmak, yani ponksiyon yapmak, hastanın ağrısını gidermek ve muayeneyi ondan sonra yapmak gerekiyor. Tabii düz grafiler ve M R çekiliyoruz. Düz grafide ne görüyoruz? Kırık var mı yok mu onu görüyoruz. M R'da da yumuşak doku yaralanmalarını görmemiz mümkün. Eşlik eden yaralanmalar olduğunu söylemiştik. Bu yaralanmalar yüzde elli vakada, yani olguların yarısında menisküs yaralanması olabiliyor. Ee, yine kıkırdakla ilgili yaralanmalar olabiliyor ve yan bağ yaralanmaları olabiliyor. Yani bir ön çapraz bağ yaralanması tek başına olabileceği gibi diz içi ve çevresindeki menisküs, e, kıkırdak yaralanması veyahut da yan bağ yaralanmalarıyla beraber olabiliyor. Tabii tedaviyi nasıl yapıyoruz? Tedavi yaralanmadan hemen sonra yapılan uygulamalar. Yani atıyorum tatamide diziniz sakatlandı, bu popping dediğiniz, dediğimiz sesi duydunuz, müsabakaya devam edemediniz, diziniz aniden veyahut da zaman içerisinde şişti. Şişme nedeni bu yırtıklar esnasında tabii kılcal damarlar da yırtılıyor. O kılcal damarların e, eklem içerisine dolması dizde şişliğe neden oluyor. E, böyle bir durumda hemen yapılması gereken muayeneler yaralanmadan hemen sonra yapılan uygulama. Aslında bunlar tedavi değil, uygulama olarak geçiyor. Tabii asıl tedaviyi cerrahi dışı tedavi ve cerrahi tedavi olarak ayırmak mümkün. Peki e, spor salonundayız veyahut da günlük yaşantımızda böyle bir yaralanmayla karşılaştık. Bir defa bilmemiz gereken şey acil ameliyatı gereken durumlar değil. Önce hemen yapılması gereken uygulamalar var. Röntgen çekilinceye ve M R çekilinceye kadar. Buz biliyorsunuz soğuk uygulama bizim için çok önemli. Çünkü soğuk uyguladığınız zaman o kılcal damarlar büzüştüğü için yeni kanamalar olmayacak. Diz içerisine yeni kanamalar olmayınca diziniz şişmeyecek. Tabii ki kompresif bandaj dediğimiz bandajlar yapılabiliyor. Yani uyluk ortasından kaval kemiği ortasına kadar dizin aşağı yukarı bir karış yukarısı bir karış aşağısını içerisine alacak şekilde çok sıkmayacak, ideali pamuk üzerine e, elastik bandaj sarılarak bir kompresif bandajın uygulaması ve bu başlangıç döneminde de tabii ki istirahat, mümkünse kalp seviyesinden yukarıda tutmak suretiyle o bölgedeki kanamayı durdurmak ve tabii E, sağlık ünitelerinde hekim kontrolünde diz içerisine kanama olduysa o kanamanın boşaltılması, yani ponksiyonu gerekiyor ki hasta rahatlıyor. Peki cerrahi dışı tedaviler, bu kanı boşalttık, e, eklemi rahatlattık. E, ne yapabiliriz? Şimdi ön çapraz bağ yaralanmalarının sporculardaki tedavisi tabii ki cerrahi. Birazdan anlatacağım. Cerrahi dışı kalınan durumlar da var. E, bunlar cerrahi dışı tedavi kimlere uygulanabilir? Ön çapraz bağ kısmi yırtıklarında uygulanabilir. Dizi gevşek olmayan, yani instabilite bulgusu olmayan e, kişilerde uygulanabilir. Bir de ameliyat olmasını engelleyen sağlık problemi olan veyahut da yaşı ileri olan kişilerde ve büyüme plağı açık olan çocuklarda ön çapraz bağ e, cerrahi dışı yöntemlerle takip edilebilir. Literatürde ne yazık ki üç yaşında dahi ön çapraz bağ yaralanması olan kişiler var. İlla ki spor yaralanması olması gerekmiyor. Parklara gittiğinizde görüyorsunuz minik çocuklar o kadar hareket ediyorlar ki tahterevalliden veyahut da e, zıplamalı, hoplamalı her türlü oyun e, istasyonundan düşme neticesi ön çapraz bağlarını yaralayabiliyorlar. Tabii bunların tedavisi cerrahi değil. Önemli olan burada isimlendirmek ve tedavinin ne zaman yapılacağını planlamak. Ama biz sporcularda ne yapıyoruz? Genellikle hastanın kendisinden aldığımız ön çapraz bağın yerine geçen ve graft olarak isimlendirilen, bu demin başlangıçta da göstermiştim, patellar tendon, hamstring tendonu veyahut da quadriceps tendonunu kullanıyoruz. Graft, yaralanan bir organın yerine geçen aktardığınız yapı. Yani biz burada ne yapıyoruz? Hastanın kendi dizinin çevresindeki diz kapağı ile tibianın kaval kemiğinin üst ucu arasındaki patellar tendondan veya diz kapağının yukarısındaki quadriceps adalesinin diz kapağına yapıştığı yerdeki quadriceps tendonundan veyahut da dizin iç bölümündeki hamstring tendonlarından graft alıyoruz. Bir de tabii kadavra dediğimiz e, tetkikleri yapılmış ölülerden alınan greftler var. Bunlar da uygun şartlarda steril edilerek de, ve e, hastalık takipleri yapılarak, özellikle kanla geçen hastalıklar yönünden detaylı incelemeleri yapıldıktan sonra steril ediliyorlar tabii ki. Bunları kullanmak mümkün. Bunlar da kadavradan alınan greft olarak geçiyor.
Bakın ameliyat esnasındaki greft bu şekilde. Bu hamstring tendonu uyluğun iç kısmından alınan bir tendon ve bu tendon daha sonra birazdan olgu üzerinde de göstereceğim. Kendi üzerinde ikiye katlanmak suretiyle e, dizin içerisine uygulanabiliyor. Tabii rehabilitasyon döneminde e, bunu fizyoterapist veyahut da fizik tedavi bölümündeki arkadaşlarımız ve antrenörlerimizin eşliğinde çok rahat uygulayabiliyoruz. Özellikle dönme, hoplama, zıplamayla ilgili belirli e, zaman dilimleri içerisinde aktivitelerin yapılması lazım. Ve özellikle de denge tahtası üzerinde, yani altında e, yarım küre şeklinde dengeyi bozan yapısı olan e, tahtalar üzerinde denge çalıştırıcı egzersizler yapmak mümkün. Yine ameliyattan sonra uygulanan bir diğer egzersizde uyluk arka grup adelelerini de çalıştırmanız gerekiyor. Aklınızda kalsın, ön çapraz bağ ameliyatı geçiren her sporcunun hamstring egzersizlerini quadriceps egzersizlerinden bir misli fazla yapması gerekiyor. Şöyle düşünün, eğer quadriceps'i çok fazla geliştirirseniz ön çapraz bağ üzerine çok fazla yük verirsiniz. Çünkü quadriceps tendonu dizi öne doğru çeker. Halbuki uyluğun arka bölgesinde hamstring adeleleri var ki bunların iki tanesini de graft olarak kullanmış olabiliriz. O yüzden arka grup adelelerin dizin dengede durması açısından çalıştırılması gerekiyor. Hamstring egzersizleri nasıl? Yüzü koyun yattığınızda dizinizi ayak bileğinize beş kiloluk bir ağırlık koyarak katladığınızda arka grup adeleleri çalıştırmış oluyorsunuz. Bakın burada bir örnek olgu üzerinden gitmek istiyorum. Aslında karateci de sporcularımız var ama bugünkü olgumuz basket esnasında dizini sakatlayarak başvuran bir hastaydı. yirmi dört yaşında, yaş önemli değil. on beş ile kırk beş arasında herhangi bir yaşta olabilir. En çok o yaşlarda görüyoruz çünkü. Ama unutmamamız gereken bir şey, on sekiz yaşına kadar büyüme kıkırdakları kapanmadığı için e, cerrahi planlamada dikkat etmek gerekiyor. Tabii yaralanma esnasında dizinden ses gelmiş. Bahsettiğimiz popping, oyuna devam edememiş, müsabakaya devam edememiş. Sol dizini tam açamıyor. Demin ne demiştik? Özellikle kova sapı menisküs yırtıklarında ve ön çapraz bağ güdüğünün diz eklemi içerisine takılması durumunda hasta dizini tam olarak düzeltemez. Dizin kilitlenmesi bu. Tabii ki ağrı ve şişlik şikayetleri var. Mutlaka düz grafi çekeriz ama bu düz grafide illa bir şey görmemiz gerekmiyor. Çünkü düz grafide hiç unutmayın, e, hep söylüyorum, sadece ve sadece kemik dokuyu görürüz ve varsa şişliği hayal olarak e, kenarlarından görürüz. Ama yoksa yumuşak dokuyla ilgili direkt bir görüntü görmemiz mümkün değil. Direkt görüntüyü nerede görüyoruz? M R'da görüyoruz. Bakın bu M R çekildiğinde şu beyazlıkların hepsi dizin içerisindeki kanamayı veyahut da sıvı toplanmasını gösteriyor. M R'ı E, farklı görüntülerde, farklı kesitlerde almamız mümkün. Bakın burada yine e, farklı açılarda çekilen M R, yine buradaki görüntüler diz eklemi içerisindeki e, kan ve buna benzer sıvı toplanması. Diz eklemi içerisinde iki türlü sıvı toplanıyor. Bunlardan birincisi yırtılan damar ağızlarından diz eklemi içerisinde toplanan kan bu zaman içerisinde birikiyor ve şişliğe neden oluyor ki travmadan sonra, yaralanmalardan sonra ilk akut dönemde bunu görüyoruz. Bir de yaralanmadan bir iki gün sonra dizin çevresini saran zarın salgılamış olduğu bir sıvı var. Bu kanlı görünümde değil, diğeri kanlı görünümde ama ponksiyon yaptığınızda, yani diz içerisindeki sıvıyı boşalttığınızda eğer kanlı görüntü varsa mutlaka dizin içerisinde bir ön çapraz bağ yaralanması veya bir menisküs yaralanması, hatta bu kanın içerisinde yağ globülleri, yağ parçacıkları varsa dizin içerisinde bir kırık olabileceğini de bilmemiz gerekiyor. Bakın burada bir kova sapı yırtık. Kova sapı normalde bu menisküsün, şöyle göstereyim tekrardan. Bakın menisküsler böyle diz eklemi içerisinde C ve O şeklindeki iki tane yapı. Orta kısımları bunların sıfırdır, kenarları yüksektir. Ama bu menisküsün bu parçası normalde şurada olması gerekiyor. Eğer yırtılır da kovanın sapı gibi e, eklemin içerisine takla atarsa bu menisküsün yırtığının tipi kova sapı yırtık ismini alıyor ve dizde kilitlenmeye neden oluyor. Kilitli olan bir dizde demin de bahsettiğim gibi normalde dizinizi tam böyle düz hale getirirken kilitli olan dizde dizinizi tam düzeltemezsiniz. Burada takılır kalır. Takılıp kalması kilitli diz anlamına gelir ve böyle bir dizle karşılaştığımızda da demek ki dizimizin içerisinde kova sapı menisküs yırtığı veyahut da bir ön çapraz bağ yırtığı olabileceğini biliyoruz. Ön çapraz bağ yırtığının tedavisi ihmal edilebilir ama kova sapı menisküs yırtığının hemen düzeltilmesi, gerekirse dikilmesi gerekiyor. Böyle de bir nüans farkı var. Bakın burada iki tane de M R görüntüsü. Burada zaten kova sapı menisküs yırtığını da görmemiz mümkün. Bakın ön çapraz bağ burada yok. Yani devamlılığı yok. Ama aşağıdaki görüntü ön çapraz bağ M R kesitinde böyle gözüküyor normalde. Yani e, tabii ki sizlerin hani kendi M R'larınızı kendinizin şöyle bir kaldırıp bakmanız veya ekranda görmeniz yanılgılara neden olabiliyor. Ama ben her zaman e, bilgi vermekte fayda görüyorum. Diz eklemini bu şekilde görüp dilim dilim kesip de karşıdan baktığınızda bu şekilde görüyorsun. Yani yukarıdaki uyluk kemiği. Yani burada diz eklemini aslında şu şekilde bakıyoruz. E, yandan bakıyorsunuz, kesiyorsunuz, yine yandan görüyorsunuz. Ön çapraz bağ dediğimiz yapı bu ama ön çapraz bağ burada yok. Çünkü bu hastanın dizi yırtık. Ama bakın sağlam olan da bunu M R kesitlerinde devamlılığını görmeniz mümkün. E, bu da arka çapraz bağ. Dizimizin içerisinde tekrar ediyorum. İki tane çapraz bağ vardı. Bunlardan biri ön çapraz bağ, diğeri de arka çapraz bağ.
Yine bir başka görüntü. Bakın yırtık olan ön çapraz bağ. Bu da sağlam olan. Yani bu bizim hastamıza ait değil. Örnek olsun diye gösterdim. Sağlam olan ön çapraz bağımız ve arka çapraz bağımız. Neydi bu ön çapraz bağın görevi? Özellikle aşağıdaki kaval kemiğinin öne doğru gelmesine mani oluyordu. Yırtık olduğu zaman ne yapılıyordu? Hekim muayene ederken kaval kemiğini öne doğru çektiğinde bu yırtık olduğu için kaval kemiğiniz öne doğru geliyordu. Zaten bu hastaların bize ön çapraz bağı yırtık olup günlük yaşamına devam eden çok hastamız var. Herkesin illa ameliyat olması gerekmiyor. Herkes de ameliyat olmuyor. Ama bu hastaların bize en çok iki şikayeti vardır. Bunlardan bir tanesi güvensizlik hissi, bir diğeri de boşalma hissidir. Yani bir boşlukta kalma hissi gibi. Yine burada da bir M R kesitinde kova sapı. Bakın menisküslerin görüntüsü bu şekilde üçgen şeklinde gözükür. Hani menisküs dediğimiz yapı, yine tekrar ediyorum, uyluk kemiği ile kaval kemiği arasındaki aynen portakal dilimi şeklinde, kenarları yüksek, ortası sıfır olan yastıkçıklar olarak değerlendiririz. Bakın ön çapraz bağda demin gösterdiğim hamstring tendonlarını ameliyat esnasında böyle katlıyoruz. Bu katlanan bağ sizin ileride ön çapraz bağınızın yerine geçen bağ. Lütfen o yüzden buna gözünüzün içi gibi bakın. Ben hastalarıma hep şöyle söylerim. Sizin doğuştan Tanrı vergisi olan ön çapraz bağınız bir spor travması veyahut da günlük yaşamdaki bir travma sonrası koptu, kopuyor ise hangi doktor olursa olsun, kim olursa olsun onun yaptığı ön çapraz bağ ameliyatında yerine koyduğu bu grefte zorladığınızda kopar. Onun için mutlaka buna özen göstermeniz gerekir. Bu ameliyatların revizyonu, yani bu ameliyatı yaptık, bu da koptu, yine ameliyat ederiz. Ama bunlar insan vücudunda bir takım tünellerden geçiriliyor. Açılan kemik içerisindeki tüneller zaman içerisinde bollaşınca bu ikincil ameliyatlar birincilerden çok daha zor oluyor, bilin. Ve ameliyat esnasında da bu tabii kullanılan materyallerin tespiti için bir takım malzemeler, metalik malzemeler kullanıyor. Gördüğünüz gibi greft yumuşak olduğu için burada gözükmüyor. Evet, hepinize teşekkür ederim ve baştan olan aksaklık için özür dilerim. Ama bu slaytları göstermek istediğim için sunuyu bırakıp sonradan devam etmem gerekti. Ee, anlayışla karşılayacağınızı bekliyorum. Hepinize sağlıklı, yaralanması olmayan bol sportif aktiviteler, koronavirüsten uzak günler diliyorum. Hoşça kalın.